Bak. Ayarladım.
Heh, oldu. Neredeyiz Ezgi Hanım?
Ay, Elbasan yolundayız.
Hiç memnun değil gibisiniz.
Aa, Elbasan'a giriyoruz.
Evet.
Yolunda falan. <laughs> Boş ver, ne yolu?
Librast. Oraya geçtik. Librast.
Evet.
Neyse, tut.
Allah. Yine gitti, yine gitti.
Tut tut şunu tut.
Aslında tutsam daha iyi gerçekten.
Yani.
Tamam.
Yalnız burada belediye çalışmış.
Çalışıyorlar.
Elbasan Belediyesi burayı çok güzel yapmış yolu.
Baksana şuraya.
Kaydes var yolda.
Yol güzel. Kuydes.
Kuides. Kuides. Bakım çalışması.
<laughs> Adam olun.
Öğrendiklerimizi hemen satıyoruz.
Yeşilliğe baksana, boyda almıyor.
Ama buraya gelene kadar bayağı bir yol yapım çalışmasını geçtik yani. Arnavutluk ilk izlenimler.
Güzel.
Kendine çevir, kendine. Kendine çevir de söyle.
Ben beğendim. İlk izlenim olduğu için henüz hiçbir şey görmedik. Kapıda bizi çok yormadılar.
Evet, yarım saat falan bekledik.
O da sıradan dolayı yani şeyde beklemedim.
Yeşillik. Yeşillik etraf. Gerçek anlamda.
Yeşilin de farklı farklı tonları baksana şunlara.
Evet. Ama ben görmüyorum şu anda. O gözümün önünden çeksene. Yolu görmüyorum yani.
Bakayım, yolu mu görmüyorsun? Canım bak, ben sana kameradan göstertiyordum yolu. <laughs>
Öyle olmuyor bu iş. <laughs>
Kameradan izleyecektim. Güzel.
Bir de şey, mezarlıklarda çiçekler.
Aa evet.
Her mezarda bol bol çiçek var. Ve çiçekler yeni koyulmuş yani belli. Yani bakımlı, renkli falan böyle. Bütün hepsinde var.
Yani birileri bakıyor ya da.
Ya da bir ya bakıyorlar ya baktırıyorlar yani sonuçta.
Evet.
Ondan sonra bir de şey, şişe vardı. Mezarda. Alkolik biriydi herhalde. Ya da seviyordu.
Sadece birinde mi vardı ama senin gördüğün, ben onu görmedim.
O tekliydi öyle. Tek mezardı zaten.
Yani sadece birinde vardı yani.
Evet.
Evet.
Rahmetli seviyorduysa demek ki.
Demek ki beni bununla gömün dediyse
Ondan koymuş olabilirler. <laughs>
küfür edildi. Aa ne? Bak orada bir şey var. Çalışma yapılıyor herhalde hala.
Aşağıda çalışıyorlar. Belediye çalışıyor.
Ha, bir şey yapıyorlar.
Şey döküyor ya. Kamyon döküyor molozlarını.
Görebiliyorsun şu an değil mi yolu?
Ben görebiliyorum. Şu sol tarafı çevirsene.
Tamam. Sola mı?
Aha.
Da şurayı mı?
Güzel.
Şimdi nereye doğru gidiyoruz? Spielberg mi? Neydi?
Spielberg.
<laughs>
Spil Beach.
Spielbeach'e gidiyoruz değil mi? O tarz bir şeydi adı.
Evet. Bence Spil ama sen Spil dedin.
Evet. Bu arada Elbasan'ı geçtik mi acaba? Yani yok ha, Elbasan'a daha gireceğiz merkeze.
İçindeyiz şu an. Elbasan'a girdik. Evet, merkeze değil. Sınırından girdik.
Daha gireceğiz merkeze.
Evet, merkezine girmedik. İşte sınıra girdik. Elbasan sınırları içindeyiz.
Evet, Elbasan Belediyesi çalışıyor dediğimiz gibi.
Okey.
Spil Beach'e gidiyoruz.
Tamam, kapadım.
Bay bay.